Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir ürün kutu açılımıyla karşınızdayım. Bu ürün aslında benim değil arkadaşlar. Çekilişte kazanan bir arkadaşımızın. Çekilişi geçen cumartesi günü yaptım. 3 kişi kazandı. Yani bir asıl, 2 de yedek kazandı. Şu ana kadar bana dönüş yapan olmadı. Bekliyorum. Bir ay bekleyeceğim. Birinci arkadaşımız bana ulaşmazsa ikinci arkadaşımıza mail atacağım. O da ulaşmasa bir ay daha bekleyeceğim. Üçüncü arkadaşımıza mail atacağım. Yani bir şekilde bu klavye sahibini bulacak arkadaşlar. Geçen canlı yayında canlı yayın kazası yaşamışız. Çekilişin panelini, yani çekiliş yaparken ben normalde ekrana verecektim canlı yayında. Orada OBS'te bir ayarda sorun olmuş. Görüntü ekrana gitmemiş. Canlı yayında sizler de beni uyarmamışsınız Nejdat abi görüntü yok diye. Onun için özür diliyorum. Biraz sonra bu videoya zaten o panelin resmini çektim. Kazananlar listesinin resmini videonun şu bölümlerinde bir yerlerde size sunacağım. Kutuyu kargocular biraz sevmişler arkadaşlar. Her zamanki gibi, yani bana gelen ürünlerin hemen hemen hepsinin ambalajları böyle üzerine oturmuş sanki birisi ya da basmış. Aynen şöyle boynu bükükler gibi olmuş klavyemiz. Allah'tan içerisine klavye sağlam çünkü HP'nin ürünü arkadaşlar. Bilgisayar hayatımıza girdi gireli. Yani bu donanımlar, sarf malzemeler hayatımıza girdi gireli. Asus gibi, HP gibi bu tarz ünlü markalara her zaman gözü kapalı dalarım. Hiç kalite sorgulaması yapmam. Bilirim ki üzerinde HP yazıyorsa, işte Asus yazıyorsa ona benzer birkaç donanım var. İyidir. O gözle bakıyorum. Bu da onlardan birisi ama kutusu Allah'lık yırtmışlar. Üstünde tepinmişler. Şu HP yazısı dediğim gibi benim için referans oluyor. At gitsin bunu. Arkadaşlar klavyeyi sizin için ben seçtim. Banggood'dan seçtim. Çekiliş için umarım bundan sonra buna benzer ürünler vermeye devam edeceğiz. Klavyemiz oyun klavyesi. RGB mekanik değil ama çok yumuşak tuş kombinasyonu var. Gerçek yumuşak, yani öyle böyle değil. Aynen laptop klavyelerindeki o yumuşaklık hissiyatı veriyor. O kadar yumuşak ki yani sessiz ve renkli. Renk RGB değil ama RGB'ye yakın bir tek renk yanıyor. Soft bir renk. HP GK 1100 renkli arka ışık. Aynen renkli arka ışık. USB kablo, 104 tuş klavye, 1600 dp ayarlanabilir fare DP'si diyor falan filan. Fazla da özellikleriyle sizleri sıkmak istemiyorum. Bildiğiniz klavye arkadaşlar. Şurada HP yazması bizim için yeterli. Şunu bir takalım. Klavyemizi takar takmaz renkler ortaya çıktı. RGB havası verilmiş. Yani sabit renk olmasına rağmen şuradan renklerin tonunu artırarak sonuna kadar gelmişler. Buradan şöyle mor bir renkte girmiş. Mavi, açık mavi, hafif yeşile dönmüş. Şuralarda tekrar morarmış ve en sonunda tam yeşil olmuş. Gerçekten yani alttaki o kombinasyon, renk kombinasyonu tuşlarla bütünleşmiş. Yani mekanik klavye sevmeyen arkadaşlar için biliyorsunuz Mekanikler sesli. Yani yanında birisi uyuyorsa hep bağıracaktır size, şu klavyeyi yavaş kullan. Ne kadar yavaş da kullansan ses yapıyor biliyorsunuz. Ve bu güzel klavyeyi kazanan arkadaşların isimlerini tekrardan okumak istiyorum. Belki canlı yayını kaçırmış olabilirler. Buradan bize ulaşabilirler diye düşünüyorum. Birinci talihlimiz, yani asıl şanslımız Atakan Şencan İstanbul'dan katılmış. Kardeşime ben buradan mail attım. Eğer bana ulaşır da adres bilgisini verirse bu güzel klavye ve mouse'u ona göndermek istiyoruz. Bu arada mouse'u da çıkarmadık. İkinci şanslımız, o da eğer Atakan bize ulaşmazsa Ali Berk Koyun Ankara'dan katılmış. Üçüncü Ali Berk de ulaşmazsa bize. Üçüncü Alperen Salman Sinanlı diye bir yerden katılmış. Sanırım ilçe ismi, pek bildiğim bir yer değil. Her neyse, kime gidecekse şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Şu mouse'umuzu da bir takalım. Mouse RGB arkadaşlar. Evet, mouse'umuz renkleri değişebiliyor. Evet, hafif yumuşak bir RGB yapmışlar. Çok sert değil. Çok hafif bir şekilde dönüşebiliyor. Mavi, yeşil, mor. Klavye üzerinde artı eksi tuşları var. Buradan klavyemizin ışığını da fonksiyon tuşu ve eksiye bastığımız zaman tamamen kapatabiliyoruz. Veya artıya basarak ışığın şiddetini artırıp yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Şurada birkaç kullanma kılavuzu var. Bunlara gerek yok aslında. Fazla önemli değil. İşte klavyeye takıyorsun, kullanıyorsun. Mouse'u da takıyorsun, kullanıyorsun. Ben bunu sahibine bir şekilde ulaştıracağım arkadaşlar. Birinci olmaz, ikinci, ikinci olmaz, üçüncüye ulaştıracağız. O da olmaz, tekrar bir çekiliş yaparız. Yani ne yapıp yapıp bunu sizlere göndermek istiyorum. Bu klavyeyi satın almak isteyen arkadaşlarımız için de Banggood sitesinden şuralarda bir link olacak. Gireceksiniz. Burada klavyemizi araştıracaksınız. Daha değişikleri, daha değişikleri, RGB, mekanik vesaire vesaire onlarca yüzlerce klavye ve mouse'u inceleyerek satın alabilirsiniz. Ve bu videoyu da son verirken her zaman söylediğim gibi burada izlediğimiz videolardan haberdar olabilmek için abone olmak yetmiyor. Uyarı butonunda mutlaka aktif etmemiz gerekiyor. Videolarımıza like atmayı da unutmayalım. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eyvallah. Güzel mouse, güzel klavye. Bir de sahibini bulursak daha güzel olacak.